Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Eskiler hatırlar arkadaşlar. Mucoç'ta zamanında dünya birinciliği, hatta dünya ikinciliği biz Türklerdeydi. Tabi daha sonra kur politikasının iyice değişmesi, aradaki uçurumun iyice açılması olayları değiştirdi. Yani şöyleydi, daha önceki zamanlarda 1'e 3,5'tu kuru farkı. Yani biz onlardan 3,5 katı daha fazla para ödüyorduk. Ama yine de bu şekilde oynuyorduk. O zamanlar vardı arkadaşlar. İki tane Türk oyuncusu dünya sıralamasında ilk iki yüzyıllarca aldı götürdü. Bırakana kadar da kimse geçemedi. Sonlara doğru zaten bir bırakma durumu vardı arkadaşlar. O zaman zaten düşmeye başladılar ve ondan sonra da bir daha arkadaşlar dünya mucocuna zirveye oyuncu çıkaramadık ki bu normaldir. Yani arada şu anda arkadaşlar neredeyse 20 kat fark var. Daha önce 3,5 kattı. Bu 7 katı çıkınca arkadaşlar zaten ipler <laughs> çığırından kopmuştu. Ama arkadaşlar şimdi 20 kat fark var ve tabii ki bu biraz daha zorlaşsa da çılgın bir Türk oyuncusu dünya sıralamasına gidiyor arkadaşlar ve inanılmaz bir puan yükseltiyor. Zaten bunu bir seri olarak yapacağız ve takip edeceğiz. Bakalım arkadaşlar bu çılgın Türk dünya birinciliğine yeniden çıkartabilecek mi bizleri? Domino JR2 yani bizim Halil arkadaşlar. Tanımayanınız zaten yoktur. Şu anda Türkiye'deki birinci sırada, ikinci sıradaki aradaki farkı 800 bin arkadaşlar. 800 küsuru da 800 bin civarında bir fark var. Bu arada hala global puanlarda bir sıkıntı var. Yani baktığınızda içeriği farklı oluyor arkadaşlar. Şöyle bakalım ondan sonracıma dım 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 dım. Bu arada Türkiye'de ilk 100 kaçtan başlıyormuş? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. İlk 100 Türkiye'de kaçta başlıyormuş? 4.2 yani 4 milyon 270 binde başlıyormuş arkadaşlar. Türk mucocu da oldukça güzel gidiyor. Dünya sıralamasına baktığımızda arkadaşlar Halil kaçıncı sırada? 10. sırada arkadaşlar. 10. sırada bir altındaki rakibiyle arasında bayağı bir puan farkı var. 50K civarında var. Yukarıdakiyle çok bir fark gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 35 ve 42 yani 7K civarında bir fark gözüküyor. Halil bu 7K'yı kapatır arkadaşlar. Zaten yukarıdaki arkadaş ban yemiş de olabilir. Bak arkadaşlar böyle büyük hesaplar hunharca ban yiyor arkadaşlar. Aman ha, illegal şeylere girmeyin. Yazık etmeyin kendinize. İllegal işe sokan arkadaşlar sizler de sokmayın oğlum milleti, yazık değil mi? İnsanlar sizi sevip size güvenip harekete geçecekler. Sonra mahcup olacaksınız. Yapmayın çocuklar. Halil'e şöyle bir bakalım arkadaşlar profil fotoğrafına. Şu anda Ja ittifakında.
1170 tane hero'su var. 6 milyon 717 bin global puanı var. Prestiji <laughs> 19.474 prestiji var. Normal şampiyon prestiji 18.398. Andaç prestiji artık biliyorsunuz prestijlere andaç da geldi. 1076 arkadaşlar. Şöyle R5'lerine baktığımda gözüken Teknodoom, Mystic Doom, Baron Zemo, Herkül arkadaşlar. Acaba Halil'de kaç tane R5, kaç tane R4, kaç tane R3 var arkadaşlar? Bunları merak ediyor musunuz? Eğer ediyorsanız yorumlara yazın. Halil'e söyleyin. Ya bir hesap turu attır falan veyahut da ne bileyim bir fotoğraf at da görelim dünya çapında bir hesap. 6.7 M'lik bir hesabın içerisinde ne varmış diye. Yazın arkadaşlar yorumlara. Halil de yorumları görsün. Artık okey de derse, gösterirse gösteririz arkadaşlar. Ama desteklerimiz tabii ki devam edecek arkadaşlar. Şu anda baktığımda gerçekten ki puanlar bozuk. Şimdi net puanlara bakalım. 717, bu arkadaş kaç? 711 aslında geçmiş. Yani Halil aslında şu anda 9. sıraya çıkmış. 711'e 717 ama puanlar bozuk. Peki 8. sıralardaki fark ne kadar? 763, 17, 63. Yani nereden baksanız 50 civarında, 45-50 civarında bir fark var. Halil bunu kapatır. Halil'le ilgili belki bir röportaj da yaparız. Evet sayın seyirciler <laughs> diye başlayan konuşabiliriz de bıdı bıdı da yapabiliriz. Çünkü Halil'in biz sürekli görüşüyoruz. Dünya birinciliği gibi bir hedefi var arkadaşlar. Ve bunun için inanılmaz şeyler yapıyor. Size o kadar söyleyeyim. Yani inanılmaz şeyler yapıyor. Bununla ilgili yine bıdı bıdı yapabiliriz. Halil'e tabii ki dünya birinciliği yolculuğunda baş arılar diliyoruz. <laughs> Yanındayız acı yardır gelsin. Şimdilik sıralamada dünya 10. olarak gözüküyor ama yakın zamanda 9-8 diye çıkacaktır arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur ve inşallah keyifli bir seri olacak. Halil'in yükselişini görürüz diyoruz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Halil'e mesaj yazmayı unutmayın acılar. <laughs> Yani Allah'a emanet.